Evet, başladıysan, sen başladın herhalde. Evet, Luka'da okuduk. E, konu başlığı çok Tanrı az ben. Çok Tanrı derken yani çok Tanrı bir şey düşünmeyin de çok Tanrı az ben. Böyle güzel bir başlık buldum aslında. E, bu, bu ayetlere de biraz uyuyor. Biraz yani bencillikten, egoizmden biraz bahsetmek istiyorum. Ee, egoizm kelimesi Türkçe'de bencillik demektir. Hiç bencil insan tanıdınız mı diye sormak isterim size ama sormuyorum. Çünkü neden sormuyorum? Çünkü kendimize baktığımda, <laughs> kendime baktığımda da zaman zaman bencil olduğumu görebiliyorum. O zaman herkes, herkese biraz ben, biraz bencillik var. E bunu nereden anlıyoruz? Modern çağda yeni bir kelime var. Bundan elli yıl önce böyle bir kelime yoktu. Selfie kelimesi, selfie. Te- telefonda ne yapıyorsun? Selfie yapıyorsunuz. Selfie ne demek? Kendin yani İngilizce self demek kendin demek. Biz istiyoruz ki her şey kendi etrafımızda dönsün. Her şey bize bağlı olsun. Her şey, her şey bana çalışsın, bize çalışsın. Yani böyle çok düşünen insanlar var. Yani imanlar da var, imansızlar da var. Demek ki acaba neden, nereden geliyor bu diye biraz düşündüm. Şimdi sormak istiyorum. İkinci soru. Ee, neden bugün buradayız? Bugün biz neden buradayız? Koloseliler birinci bölüm on altı ve on yedinci ayetlerde şöyle yazıyor. Nitekim yerde ve gökte görünen ve görünmeyen her şey, tahtlar, egemenlikler, yönetimler, hükümranlıklar onda yaratıldı. Her şeyden önce var olan O'dur ve her şey varlığını onda sürdürmektedir. Her şey varlığını kimde sürdürmektedir? İsa Mesih'te sürdürmektedir. Ve her şey kim için yaratılmıştır? Her şey Rab İsa Mesih için yaratılmıştır. Yani burada ne görüyoruz? Aslında ben ne için varım? Bugün neden buradayım? Kendim için değil. Aslında Rab için buradayım. Çünkü biz bazen tapınmada bile tapınmada bile yani kendimiz mutlu olalım. Kendimiz böyle şey olalım, yani ilahiler söyleyelim, buradan mutlu ayrılalım diye düşünebiliriz. Bu yanlış değil, bu doğru. Ama asıl bizim burada neden, neden olmamızın nedeni Rabbi yüceltmektir. Rab içindir. Çünkü o buna layıktır. Şimdi e, bundan, bundan da birkaç yüzyıl öncesine kadar, bundan birkaç yüz, yüzyıl öncesine kadar insanlar yanlış bir şeye inanıyorlardı. Neye inanıyorlardı biliyor musunuz? Güneşin dünyanın etrafında döndüğüne inanıyorlardı. Dünya merkez, güneş dünyanın etrafında dönüyor. Oysa sonradan anlaşıldı ki dünya güneşin etrafında dönüyor.
Yani biz de öyle olabiliriz. Düşünebiliriz ki her şey benim etrafımda dönmeli. Her şey bana bağımlı olmalı. Her şeyi ben istemeliyim. Ama ben acaba ne yapıyorum ben? Acaba gerçekten Tanrı'ya bağlı mıyım? Yani Tanrı'ya bir bağım var mı? Yoksa her şey Tanrı'dan bana çalışsın diye düşünüyorum. Yani bazen biz Tanrı'yı bile bencil isteklerle Tanrı'dan isteyebiliyor, isteyebiliyoruz. O yüzden biz her konuda bu konularda e, dikkat etmeliyiz. Çünkü istiyoruz. Her şey bizim etrafımızda dönsün. Bizim kontrolümüzde olsun. Dua ederken bile benim isteklerim olsun. Yani bu gerçekten buna çok dikkat etmeli, etmeliyiz. Ee, şimdi kutsal kitapta Yusuf adında bir peygamber var. Ee, bu Yusuf dediğimiz peygamber İsa'ya aslında çok benzeyen bir peygamber. Onda, onda ne, neredeyse Yusuf peygamber neredeyse kusursuz, neredeyse diyorum. Ama onda da daha kutsal kitaba daha derin bir şekilde baktığımızda onun da zayıflıklarını, bencilliklerini görebiliyoruz. Şimdi ben Yusuf hakkında kötü konuşmak istemiyorum. Ama onda da bencillikler görebiliyoruz. Nasıl göreceğiz? Ee, mesela Yusuf peygamber on yedi yaşındaydı. Onun kardeşleri vardı, abileri vardı. Ondan biraz daha yaşlıydılar. Ve o en son çocuk olduğu için e, babası tarafından daha çok seviliyordu. Olabilir mi? Olabilir. En son çocuklar babaları tarafından belki daha fazla seviliyor olabilirler. Ve şimdi o zaman Yusuf için bu biraz bir avantaj gibiydi. Çünkü Yusuf ne yapıyordu? on yedi yaşındaki Yusuf ne yapıyordu? Ne olup bitiyorsa ailede, ne olup bitiyorsa gidiyordu. Kime yetiştiriyordu? Babasına yetiştiriyordu. Dolayısıyla babası onu daha da çok seviyordu böyle yaptığı için. Ve e, kardeşleri hakkında, onların yaptıkları kötülükler hakkında da e, anlatıyordu. Yani biraz aslında e, yaptığı şey pek doğru bir şey değildi. Kardeşlerin yaptığı bütün kötülükleri gidip babasına anlatıyordu. Ve babası da ona onu bir şekilde ödüllendiriyordu. Hatta bir gün babası ona ne yaptı? Ona renkli bir giysi yaptı ve renkli giysiyi ona giydirdi. Renkli giysiyi giydirmesi onu daha da ne yaptı? Daha da gururlandırdı. Kardeşlerinde böyle giysi yok ama kendisinde böyle giysi var. Düşünebiliyor musunuz? Babanız size, aileniz size en güzel elbiseyi alıyor ve onu siz giydiğinizde ne olursunuz? Biraz gururlanırsınız, değil mi? Yani Yusuf da bu daha da ileriye gitti. Ee, kardeşleri Yusuf'un daha çok sevildiğini gördüğünde, gördüklerinde daha çok ondan nefret etmeye başladılar.
Ännu mera
Ve bu olaylar daha da ileri gitti. Yusuf bir gün bir düş gördüğünde bunu kardeşlerine anlattı ve ve bu düşte, bu düşte şöyle bir olay oldu.
berätta sina bröder.
Ben okumak istiyorum ayetlerden. Tarlada demet bağlıyorlardı ve ansızın Yusuf'un demeti dikildi ve kardeşlerinin demetleri Yusuf'un demeti önünde eğildiler.
Bröderna
Kardeşlerinin demeti Yusuf'un demeti önünde eğildiler. Yani burada aslında bu bir rüya ama e, Yusuf bunu kullanıyor bir şekilde, anlatarak gururlanıyor değil mi? E, ve yine devam ediyor. Başka bir düş daha görüyor, ikinci bir düş daha görüyor. Güneş, ay ve on bir yıldız onun önünde eğiliyorlar. Ve Yusuf bu düşleri kardeşlerine anlattığında büsbütün ondan nefret ediyorlar. Yani biraz aslında Yusuf burada kendisini yani böyle önemli görüyor. Biraz bencil davranıyor. Elbiseyi de giydi.
Kände sig väldigt viktig klädde sig
Ve babası Yusuf'u azarlıyor. Ne, ne biçim düş bu? Ben, annem ve kardeşlerin gelip önünde yere mi eğileceğiz?
Också vi skulle
Şimdi onlarda da bir anlamda bir bencillik görüyoruz ailesinde. Ama Yusuf'ta da bunları anlatarak yine bir şey görüyoruz. Bu düşler elbette ki Tanrı'dan geliyordu Yusuf'a. Tanrı'dan geliyordu, bunu kabul ediyoruz. Ama Yusuf'un da hoşuna gidiyordu bunları anlatmak.
Han hade
Düşünebiliyor musunuz? Yani o kendi benliğini bununla mutlu ediyordu. Bu düşleri anlatarak. Sonunda Yusuf'un kardeşleri ondan tamamen nefret ettiler ve onu öldürmek istediler. Biliyorsunuz o hikayeyi. Ee, Yusuf bütün bu olayların aslında farkında olmadığını düşünüyorum. Yani Yusuf bunları yaparken bir anlamda bencillikten dolayı, böyle bir benlikten dolayı değil ama biraz böyle o şey vardı yani Yusuf'un içinde. Yani kendisini önemli görüyordu. Kendi gördüğü düşleri önemli görüyordu. Ve kendisini bir anlamda biraz üstün görüyordu. Ve kardeşlerin ondan nefret etmesi pek de umurunda değildi.
Tabii ki Tanrı Yusuf'un hayatında etkiliydi. Tanrı her birimizin hayatında etkili. Hiçbirimiz tesadüf sonucu doğmadık. Hepimizin Tanrı'nın hayatında, hepimizin Tanrı'nın bir planı var. Ama bu bizi ben merkezli yapmasın. Yani Tanrı bizi seviyor diye, Yusuf babası onu seviyor diye onu ben merkezi yapmasın. Ya da Tanrı bizi seviyor diye biz ben merkezi olmayalım, egoist olmayalım. Çünkü benlik, benlik hayatımıza ortak olmak istiyor, ortak. Yani bizi yönetmek istiyor. Bizim kendi benliğimiz bize zarar veriyor. Çünkü benlik kutsal ruha aykırıdır. Galatyalılar beşinci bölüm on dokuz ve yirmi birinci ayetlerde bu benlikten bahsediyor. Yani sizlere okumak istiyorum Galatyalılar beşinci bölüm on dokuz ve yirmi birinci ayetlerde burada benlik de içinde var. Bakın ne diyor?
Beşinci.
Benliğin beş, on dokuz, yirmi bir. Başlık olarak diyor, benliğin işleri bellidir. Benliğin işleri bellidir. Bunlar fuhuş, pislik, sefahat, putperestlik, büyücülük, düşmanlık, çekişme, kıskançlık, öfke, bencil tutkular, ayrılıklar, bölünmeler, çekememezlik, sarhoşluk, çılgınlık, çılgın eğlenceler ve benzeri şeylerdir. Sizi daha önce uyardığım gibi yine uyarıyorum. Böyle davrananlar Tanrı egemenliğini miras alamayacaklar. Bu benim İncil'de, İncil'de en korktuğum ayettir. Bu ayet İncil'de benim en korktuğum ayettir. Gerçek diyorum çünkü burada ne diyor? Böyle davrananlar diyor, Tanrı'nın egemenliğini miras alamayacaklar. Benliğin işlerinden bahsediyor. Benliğin işleri. Demek ki benlik o kadar da hafife alınacak bir şey değilmiş bir imanlı için, bir Hristiyan için. Yani bu çok önemlidir. Şimdi ne oldu? Kardeşleri, Yusuf'un kardeşleri ne yaptılar? Onu attılar, bir kuyuya attılar. Sonra onu tekrar onu gördüklerinde aslında ilk yaptıkları şey neydi biliyor musunuz Yusuf'a ilk yaptıkları şey? Hatırlayan var mı? İlk yaptıkları şey kardeşlerinin Yusuf'a üzerindeki elbiseleri çıkarmaktı.
Yani o elbise onların gözüne diken gibi batmıştı. Aslında onlar da bencildi.
Esas bencil olanlar
Evet, aslında onlar da bencildi. Şimdi, tamam, Yusuf da bu şekilde davrandı. Şimdi Paulus da Korintlere yazdığı mektupta, Paulus'un Korintlere yazdığı mektupta e, benlikte yaşayan imanlılardan bahsediyor. E, ve diyor ki, Korint Kilisesi'ne yazdığı mektupta, ben size ruhsal kişilerle konuşur gibi konuşmadım. Çünkü bunlar halen benlikte yaşıyorlardı. Yani Paulus diyor ki siz hala benlikte yaşıyorsunuz. Siz hala benlikte yaşadığınız için ben size ruhsal kişilerle konuştuğum gibi konuşmuyorum. Sizin anlayacağınız dille konuşuyorum. Peki şimdi sormamız lazım. İman etmiş kişiler nasıl benlikte olabiliyorlar, değil mi? Demek ki tam anlamıyla, tam anlamıyla İsa'da ölmemişler. Ya da İsa'da yaşamıyorlar. Ben artık yaşamıyorum Paulus dediği gibi. Mesih bende yaşıyor. Olayı henüz gerçekleşmemiş ya da hala o eski benliklerini üzerlerine taşıyorlar. O kilisede neler vardı? Nelerden bahsediyor Paulus? Aralarında çekişmeler vardı. Kıskançlık vardı. Ayrılıklar vardı. Düpedüz bedende yaşıyorlardı. Egoist bir şekilde yaşıyorlardı. Bencil bir şekilde. Nasıl bencil bir şekilde yaşıyorlardı? Çekişmeler vardı. Eğer bir kilisede çekişme varsa, kavga varsa ne olur? Orada ne işliyor demektir? Benlik işliyor demektir. Bir kilisede kıskançlık varsa orada da benlik işliyor demektir. Bir kilisede ayrılık varsa, yani bir kilise düşünebiliyor musunuz? Üç gruba ayrılmış. Grup grup insanlar var. Yani orada da bir anlamda benlik işliyor olabilir. Ben o, öyledir demiyorum. Büyük kiliselerde olabilir, normal. Ama küçük bir kilisede bile, küçük bir kilisede bile gruplar varsa orada da benlik işliyor demektir. Ama Petrus ve Paulus, Paulus ama Paulus Korintlere yazdığı mektupta devamında on beşinci bölümde şöyle diyor. Kardeşler, şunu demek istiyorum. Et ve kan Tanrı'nın egemenliğini miras alamaz. Et ve kan Tanrı'nın egemenliğini miras alamaz. Nasıl ki Galatyalara yazdıysa benlikle ilgili Tanrı'nın egemenliğini miras alamazlar bu kişiler. Aynı şekilde burada da Korintlere aynı şeyi yazıyor. Yani o zaman benlik çok önemli. Bir, bir imanlı için, bir Hristiyan için benlikte yaşıyorsa eğer çok çok büyük bir soru işareti. Yani şunu demek istiyorum. Tabii ki benliğimizi yüzde yüz yok edemeyiz.
Yüzde yüz yok edebileceğimizi söylemiyorum. Ama mümkün olduğunca eğer Rab'de yaşıyorsak, Rab'be bağlıysak onu en düşük seviyeye indirebiliriz. Kilise dünyaya örnek olması gereken bir topluluktur. Ama Korint'teki kilise, Paulus'un yazdığı Korint'teki kilise, dünyaya örnek olmayı bırak, o dönemde dünyadaki bütün ne kötülükler varsa onları kendi içine almış görünüyor. Ve onun için Paulus onları uyarıyor. Yani bunlara dikkat etmeniz gerekir diyor. Aynı şekilde biz de dikkat etmemiz gerekir. Eğer dünya dışarıda olan şeyler, insanların dışarıda gördüğü şeyleri biz kiliselerde görüyorsak, yani nasıl örnek olacağız o insanlara? Nasıl onlara İsa'yı anlatacağız? İsa Mesih bile o Tanrı olduğu halde, Filipiller'de yazıyor, o Tanrı olduğu halde bütün yüceliğinden soyundu, insan bedeninde dünyaya geldi. Yani kendi benliğinden, ben benim diyen Tanrı, eski ayette ben benim diyen Tanrı ne yaptı? O benliğinden çıktı, insan bedeninde dünyaya geldi. Yani tüm benliğini bir kenara bıraktı ki biz insanlar kurtuluşu alalım. O tamamen benliğinden soyundu. Ve İbraniler onuncu bölüm beşinci ayet ve yedinci ayetlerde şöyle yazıyor. Bunun için Mesih dünyaya gelirken şöyle diyor. Kurban ve sunu istemedin ama bana bir beden hazırladın. Yakmalık sunudan ve günah sunusundan hoşnut olmadın. O zaman şöyle dedim. Kutsal yazı tomarında benim için yazıldığı gibi senin isteğini yapmak üzere ey Tanrı işte geldim. Kimin isteğini? Senin isteğini yapmak üzere geldim. Babanın isteğini yapmak üzere İsa Mesih geldi. Biz de aynı şekilde kendimiz için değil, biz Rab için yaşıyoruz ve kardeşlerimiz için yaşıyoruz. O zaman biz de sadece kendi benliğimizde yaşayamayız. Ama ne demeliyiz? Ben ölmeliyim ama Tanrı bende yaşasın demeliyiz. İsa bende yaşasın demeliyiz. Öyle diyebiliyor muyuz?
Diyebiliriz.
İsa bende yaşasın diyebiliyoruz.
Diyebiliriz.
Ama öyle davranabiliyor muyuz? Sorun orada.
Davranmaya çalışıyoruz.
Herkes öyle söyleyebiliyor. Herkes öyle söyleyebilir. Ben öldüm, İsa bende yaşıyor. Ama davranışlarımız da aynı mı acaba? Onu soruyorum.
Ee, İsa da biliyordu.
Jezus
Ee, Yuhanna yedinci bölüm on altı ve on sekizinci ayetlerde e, Yahudi yetkililerin onu kendi benliklerinden dolayı öldürmek istediklerini söylüyordu zaten.
Johannes seks.
Ne diyor, ne diyordu? Ben diyor kendiliğimden konuşmadım. Yani ben kendi benliğimden konuşmadım ama ben babadan ne duyduysam onları size konuşuyorum. Ama ne yaptılar? Onu bencil tutkularından dolayı Yahudi yetkililer bencil tutkularından dolayı onu öldürmek istediler. Şimdi o zaman şu soruyu kendimize sormalıyız. Acaba ben ne için kiliseye geliyorum? Ya da neden ben iman ettim? Benim motivasyonum nedir? Benim motivasyonum İsa için yaşamaktır. İsa gibi yaşamaktır. Ama kendimizi yüceltiyorsak, İsa ne demişti? Ben kendimi yüceltmek için gelmedim. Ben babayı yüceltmek için geldim. O bile bunu söyledi. O zaman benim için de aynısı geçerli olmalı lazım, olması gerekiyor. Ben kendim için yaşayamam. Kendi benliğim için yaşayamam. Ama ne için yaşıyorum? İsa Mesih'i yüceltmek için yaşıyorum. Çünkü İsa Mesih bu dünyaya onun için geldi. O zaman benim motivasyonum nedir? İsa Mesih'tir. İsa Mesih'in sevgisidir. Eğer onun sevgisini anladıysam benlikte olmam. Onun sevgisini anlamadıysam hala benlikteyim demektir. Rab ne istiyor? Rab bizi istiyor. Rab ne istiyor? Rab ellerimizi istiyor. Rab ne istiyor? Rab ayaklarımızı istiyor. Rab gözlerimizi istiyor, dudaklarımızı istiyor, bütün bedenimizi istiyor. Ben yokum. Bunun örneğini biz Paulus'ta görebiliyoruz. Paulus da bunlardan birisiydi. Paulus benlikte yaşayan birisiyken Rabbi tanıyınca bambaşka birisi oldu. Kutsal ruhu aldı, Rab'be karşı iken Rab'be hizmet eden birisi oldu. Yani Rab'be iman ettikten sonra Paulus çok hizmet etti, değil mi? Hayatını ortaya koydu. Ama önceden benlikte olduğunu düşünüyoruz. Çünkü ne diyordu? Ben her şeyi biliyorum. Hatta insanları, Hristiyanları öldür, öldürtüyordu. Benlikte olduğunu oradan görüyoruz, anlıyoruz. Çünkü birisini öldürmek isteyen kişi benliktedir. Birisini sevmeyen kişi benliktedir. Paulus da böyle birisiydi. Ama ne zaman kutsal ruhu aldı, Rab için gayret etti. Benliğinden çıktı. Ben artık yaşamıyorum, Mesih bende yaşıyor dedi. Kendi benliğini yüzde yüz kırdı mı? Değil ama hizmet etti, alçaldı. Şimdi düşünün, bir örnek vereyim. Siz bir işe başlıyorsunuz. Sizi birisi işe, işe çağırıyor. İşte sizi işe alıyor. Ve işe aldıktan sonra birinci günü işe gidiyorsunuz. Oturun diyorlar, siz misafir gibisiniz. Yani ilk gün oturun, yani görün. Burada ne oluyor, ne bitiyor. Öğrenin. Birinci gün gidiyorsunuz, oturuyorsunuz. Hiçbir şey yaptırmıyorlar. Çayınız geliyor, kahveniz geliyor. Çok güzel. Paranız da cebinizde. İkinci gün aynı. Üçüncü gün aynı.
Fortsätter det på samma Men varje dag.
Aradan bir hafta geçiyor. Hala size diyorlar ki siz oturun.
Och ni sitter och kaffe lite te och får lön.
Maaşınız işliyor. Siz rahatsız olur musunuz, olmaz mısınız?
Hon orolig
Oluruz.
Soruyorum, olur musunuz?
Ben olurum pastörüm.
Evet, siz olursunuz. Ben de olurum. Yani bedavadan bir şey kazanmak istemezsiniz.
Man kan inte man, man vill inte bara sitta
Tabii ki biz lütfu karşılıksız olarak aldık. Bedava aldık.
Något
İsa Mesih'in çarmıhı ile bedava kurtulduk.
För oss.
Ama şimdi kiliseye geliyorsak, kiliseye geliyorsak bedava da oturmak olmaz değil mi?
Kyrkan så bara så är det
İnsan rahatsız olur. Problem yok. İstersen ömür boyu senin maaşın işleyecek orada.
så, så är det
Sen işe almışlar nasıl olsa.
man känner sig
Kontratın sonsuz.
så
Sonsuz kontratın var.
gärna
Hiçbir şey yapmasan problem değil ama rahatsız olursun.
man
Ya orada düzeni bozmak istemezsin. Orada faydalı olmak istersin.
men man
İşte budur yani, iman da budur. Kurtulduktan sonra, karşılıksız olarak kurtulduktan sonra biz orada ne yapmamız gerekiyor?
tvärtom.
Alçak gönüllü olmamız gerekiyor, hizmet etmemiz gerekiyor, egoist hiç olmamamız gerekiyor.
Som man göra
Yani karşılıksız aldık diye egoist olamayız. Biz de ona, ona olan sevgimizi göstermemiz gerekiyor. İşte İsa bugün okuduğumuz ayetlerde tam da bunu söyledi. Bir daha okuyorum bu ayetleri.
säger Jesus.
Luka dokuz. Yolda giderlerken bir adam İsa'ya nereye gidersen senin ardından geleceğim dedi.
Vart du än går ska jag följa dig, säger
İsa ona tilkilerin ini, kuşların yuvası var ama insanoğlunun başını yaslayacak bir yeri bile yok.
Yolda Men
Yani İsa tamamen benlikten, zaten onda benlik olamaz. Ama burada insan olarak baktığımızda da benlikten tamamen ayrı olduğunu görüyoruz.
vi ser
Yine bir başkasına ardımdan gel dedi. Adam ise izin ver, önce gidip babamı gömeyim dedi.
en annan dig först men låt mig Begraven med faren.
Şimdi ne demiştik? Çok Tanrı, az ben. Yani bu adam da önce gidip babamı gömeyim diyor. Yine kendi dünyasal işine de bakıyor.
Far
Ama İsa ne diyor? Bırak ölüleri, kendi ölülerini kendileri gömsün.
Grav.
Sen gidip Tanrı'nın egemenliğini duyur. Bir başkası ya Rab dedi, senin ardından geleceğim ama izin ver, önce evimdekilerle vedalaşayım.
Låt
Önce, önceliği başka.
Låt mig först ta avskeda min, mina släktingar sen.
Kendisi için gözükmese de, evdekiler, evdekilere göre gözükse bile aslında benliğiyle ilgili olan bir şey bu yine, değil mi?
Det är en sorts själviskhet
O zaman biz şundan ne ders çıkarabiliyoruz? Evet, biz de e, bu insanlar gibi olmayalım. Önce Tanrı'nın egemenliğini arayalım. Önce Tanrı'nın isteğini soralım.
Söka först Guds släkt.
Kendi isteğim değil, bizim çok isteklerimiz var.
Mycket har
Ama önce Tanrı'nın egemenliğini ararsak ondan sonra bütün bunlar size verilecektir diyor. Önce Tanrı'nın egemenliğini arayın, ondan sonra bunlar size hepsi zaten verilecek.
Söka först som Gud
Bunu deneyin ve göreceksiniz ama sadece bunun için de denemeyin. Hani ben bunu yapayım da o zaman Tanrı bana versin gibi düşünürseniz yine olmaz. Gerçekten yürekten, yürekten önce Tanrı'nın işini yapın.
Man gör först
Almak için değil, Tanrı'ya vermek için bir şeyler, hizmet etmek için. Ve o zaman Tanrı sizi çok çok bereketleyecektir. Son bir hikaye daha var İncil'de. Benlikli olan birisinin hikayesi. Samiriyeli kadın.
Samarische kvinna
Samiriyeli kadın kaç kocaya varmıştı? Beş kocaya varmıştı.
Hon hade fem män.
Ve şimdi yaşadığı şimdi yaşadığı adam da kendi kocası da değildi.
Den som hon levde med som
Düşünebiliyor musunuz?
Han
Ne kadar benlikte yaşamış bir kadın. Yani adam fark etmez.
Varför
Ama
för man.
ne zaman olay değişti bu kadında? İsa ile karşılaştığında, değil mi? İsa ile karşılaştığında, İsa'yı tanıdığında onun hayatı değişti ve gitti.
Mötte Jesus. När hon lärde sig
İlk yaptığı şey ne oldu? İsa'yı izleyebilirdi. İsa'yı izleyebilirdi ama o daha önemli bir şey yaptı. Gitti, bu haberi insanlara anlattı. Ve insanlar iman etti. Bakın orada benlikten çıktı.
Det kom ut från själviskhet.
İnsanlara müjdeyi anlatmanın o anda, o an için İsa'yı o an izlemekten daha önemli bir şey olduğunu anladı.
Sett
Yani benliğinden, aslında benlikte olsaydı bu kadın İsa'yı izlemek isterdi. İsa'yı izlerdi ve kendisi hoşnut olurdu bundan. Gururlanırdı. Benlikte olabilirdi. Ama o yapmadı bunu. Gitti, o eski hayatını bıraktı ve İsa'nın bir imanlısı oldu. İşte biz de motivasyonumuzu hatırlayalım. Bizi hareket, bizi harekete geçiren şey nedir? İsa'nın, Tanrı'nın sevgisidir. Ve biz de Tanrı'nın isteğini soralım. Kendi isteğimizi değil. Önce Tanrı'nın isteği olsun benim hayatımda. Çok Tanrı, az ben. Dünya ne yapıyor? Dünya diyor ki az Tanrı, çok ben. Hangisi? Hangisi doğru? <laughs> Çok Tanrı, az ben. Amin. Dua edelim. Evet Rab, sana teşekkür ediyoruz, sana hamd ediyoruz ki bugün bizlere sen konuştun tekrar Rab. Evet Rab, biz biliyoruz benliğimizi tamamen sıfırlayamayız. Çünkü bu günahlı bir dünyada yaşıyoruz. Ama Rab, sende olduğumuzda hayatlarımız değişir ve benlikten e, soyunuruz ve çıkarız Rab. Sende yaşarız, sende ölürüz ve sende yaşama kavuşuruz. Ve yepyeni bir insan olarak da e, hizmet ederiz Rab. Senin isteğini yerine getiririz Rab, kendi isteklerimizden önce. Ve sen de bize kendi ihtiyaçlarımızda sen o zaman daha bereketli bir şekilde verirsin. Bunun için sana teşekkür ediyorum. İsa Mesih'in adıyla amin.
Amin.